Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere WordPress sitemize nasıl tema yükleriz onu göstereceğim. Öncelikle WordPress admin panelimize giriş yapıyoruz. Sol taraftan görünüm menüsünden temalara tıklıyoruz. Temalara tıkladıktan sonra yeni ekle dersek buradan ücretsiz olarak WordPress'in bize sunduğu temalar çıkacaktır arkadaşlar. Buradan istediğiniz herhangi bir temayı kurup kullanabilirsiniz. Ben bugün harici dışarıdan bir tema nasıl yüklenir onu göstereceğim. Tema yükle diyorum. Buradan diyor ki dosya seçiniz. Dosyamızı sürükleyip üstüne bırakırsak da aynı işlemi yapar. Buradan dosyamızı hemen yükle diyorum. Bu arada dosya zip halde olması önemli. Çünkü rar olursa hiçbir türlü bunu yüklemeyecektir. Şu an dosyamız gördüğünüz gibi sol altta yükleniyor. doksan bir ve dosyamız yüklendi. Yüklendikten sonra etkinleştir diyoruz. Gördüğünüz gibi diğer temalarımızın yanına temamız geldi. Temamız geldikten sonra her temada farklılıklar göstermektedir. Buradan temamızı kur kısmına tıklıyoruz. Bu temamız bizim ücretsiz bir tema. İnternet üzerinde bulabildiğiniz bir tema. Buradan temamızı kuruyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar buradan temamızı kurduk. Şimdi demo olarak bizden temamıza bir demo yüklememizi istiyor. Buradan bakıyoruz. Bu tema güzel. Şimdi eklentileri yükle diye uyarı vermesi lazımdı. Ama bunda uyarı vermedi. Dediğim gibi temadan temaya değişiyor. O yüzden siz temanızı yükledikten sonra ayarlarınızı kontrol etmelisiniz. Sol taraf, sağ tarafa koymuşlar. Şuradaki eklentileri de yükleyelim arkadaşlar. Eklentilerimiz yüklendi mi bir kontrol edelim. Şu an gördüğünüz tema kurulum ayarları sizin indirdiğiniz temalarda mutlaka farklılık gösterecektir. Her temada farklılık gösterdiğini söyleyebilirim. Yani çoğunun burada olmaz, yukarıda olur, aşağıda olur veya hepsi tek dosya içerisinde direkt kurulu gelir veya sırayla size kurulum aşamasını anlatır. Buradan üstümüze tıkladığınızda direkt Kurulu kurulu. Tüm her şeyi ekleyelim mi? Evet. Burada dosyaların yüklenmesini ama görsellerin yüklenmemesini isteyebilirsiniz. Biz şu an bu resimde gördüğünüz tüm demoyu yüklemek istiyoruz. Biraz bekleteceğiz. Bu sırada arkadaşlar dediğim gibi şu an çok basit bir tema yükledik. Satın almış olduğunuz temalar çok daha zor yükleyebilirsiniz. Veya kafanız karışabilir. Ama hepsi aslında bir türlü mantık olarak basit. Gördüğünüz gibi nakliye tut sitemiz şu an aktif. Gördüğünüz gibi sitemiz üzerinde değişiklikler yapabiliriz. Vesaire vesaire. Tema yüklemek bu kadar basit arkadaşlar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.